Merhaba arkadaşlar. Videoya başladık. Bu bize kar kar beyaz siyah beyaz bir fişeği çıkardı arkadaşlar. Rengimi çalmışlar. Şuna bakın, dünya garip gözüküyor şu anda. Böyle böyle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Evet, sizce yapabilir miyiz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence yaparız ya, o kadar da zor değil de. Hadi o zaman üç, iki, bir. Başlık gitti. Oğlum güneşe bak. Yuh, güneşe bak. Bu arada onun o YouTube'un şeyinden yaptım. O, o, o bu kanala video ilk başlamıştım ya. Onu şey yapmıştım arkadaşlar. Onu onu YouTube'un şeyinden yapmıştım da. Suya bakın. Ama ama cihazın şeyi normal arkadaşlar. Bakın normal. Bunu açıyorum normal. Sadece Minecraft dedik arkası. Minecraft Education arkadaşlar. Şuna bak. Bol bol şeyleri. Kalpler videoda ben. O, o çok garip şu an. Çok çok. Şuna bakın, köylü. Köylü bile şey yapmış. Köylü. Efendim. Rengimiz nerede? Renk, renk ver bize. Yo, vermeyeceğim. Niye, yoksa sen mi bunu yaptın? Evet. Hayır. Evet köylü, evet ben yaptım. Oğlum bir tane bir şey vuruyorsun böyle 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 karanlık çıkıyor arkadaşlar. Ne garip ya. Değil mi, ne garip. O o o demir golem. Demir golemin şeyleri de yok. Hmm, çok garip gözüküyor. Bakın. Çok garip gözleri. Demir golem çok korkunç gözüküyorsun. Niye, ben ben köyü korumak için. Gözlerin çok korkutucu. Hayır. Herobrine'e benziyorsun. Kö Demir golem. Of. Demir golem çok kötü görünüyor arkadaşlar. Mesela şunu mesela şunu alıp buraya koyuyorum. Garip gözüküyor çimenlerde toprak. Abi neymiş be? Çok garip şu anda Minecraft. Takas yapalım. Oh! Ya alamıyoruz ki. Bu nedir? Bunlar, bu bana nedir geliyor köylü ya. Çok garip. Bir nedir portal açsak o da garip gözükecek arkadaşlar. Her şey renksiz, her şey. Ama bakın bunun rengi var en azından. Bunun üzerine, bunun en azından, en azından rengi varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun en azından rengi varmış. Çünkü çünkü zaten şeydi.
Evet, devam edelim. Başka toprak yol var bile geçti. Dur bir tah tahta eşyalar yapayım. Nasıl gözükecek? O merak ettim. O moduna bakın. O, o modunun içi garip gözüküyor şu anda. Çok garip Minecraft oynuyoruz. Şu, şu. Her şeyi anlamanız zor şu anda. Zor zor. Yok. Yok abi, hiçbir şeyin hiçbir şeyin şey yok ya. Hiçbir şeyin. Bakın beşe eksik olunca burada siyah gözüküyor. Ama burada normal gözüküyor. Ba- bazı şeyler normal gözüküyor. Gözüküyor ama başka şeyler gözükmüyor. Biraz daha onu kıralım. Gariplik şu anda çok garip Minecraft buram şu anda çok garip. Evet. Tamam tamam. Bunu bunu sopa yapalım. Tamam. En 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 envanterden redstone meşalesine bakın. Çok garip. Normal meşale garip gözüküyor. Oğlum bu ne? Oo, oo, tahta eşyalar, tahta, tahta eşyalar taş şeyle gibi. Şuna bakın, taş şeyle gibi. Özür dilerim. Şuna bakın. Bir şey, her şey garip şu an. Kedi dur. Oğlum şu anda su. Su bana, su bana Wither suyu gibi geliyor ya. Gerçekten. Hiçbir şey, hiçbir şey normal değil. Hiçbir şeyin canı gittiğinde böyle gözüküyor. Dur bir taş şeyler yapınca nasıl olacak? Ama bunun için bir kazma yapalım. Kazma yapmayı unutmuşuz. Şuradan bir kazma alalım. Evet, şuradan bir kazalım. Gerçekten merak ettim ya. Bayağı çok garip şu anda. Tamam. O taşlar normal. En azından taşlar normal. Blok, blok, blok şeyi de taş. Meşale yok ya. Meşale verin, meşale, meşale. Bulantı efekti, bulantı efekti ne geliyordu? Belki şimdi de gelir. Lütfen bana meşale verin. altmış dört tane meşale istiyorum gene. Lütfen, lütfen. Aha, burada belirdi, belirdi. Oh, oh, gerçekten gelmiş. Unuttuk.
Tam kırk taş, kırk taş da aynı bakalım. Çok garip. Çok garip. Taşlar normal. Taşlar en azından normal be. Taş eşyalar en azından normal gözüküyor. Ya kömür bulmuştuk biz ya. Kömür, kömür rengi değişmemiş. Şansa küs. X P vermedi. Kaç kaç taşımız var? Ne olur sekiz. Oo, şans şans. Bel, belki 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 kömür siyah olduğu için gözükmüyordur. Ha, sıkıştırdı ya. Neyse. Dur, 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 dur. Dur bir. Sen beni şaşırtıyorsun. Ama bakın be. Dur be, şöyle bir atayım arkadaşlar size. Oğlum taş kılıçla aynı bu. Bu taş kılıçla aynı. Taş eşyalar aynı arkadaşlar. Vallahi taş eşyalar aynı. Hay bakalım. Biraz daha şey yapalım. Kazmayı güçlendirelim diyecektim. Taht, bak tahta kazmayı idare ederiz o zaman, ne yapalım. Kömürleri zor kıracağız ama bunu be. Of. Ama biz canımız, canımız gitsin nasıl gidiyorum işte. Evet, hadi bir deneyelim. Tamam, dünya şu anda şu anda çok garip. Düşünseniz arkadaşlar, bir şey, renkli bir şey yapacaksınız. Baktınız renksiz. Evet. Köy renkleri nerede? Ne? Renk, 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 bir dakika, bir dakika. Renklerim nerede? Köy bilmiyorum. Aha! Meşe odun, meşe odunlara bakalım. Onlar da garip. Peki kırınca ne nasıl görünecek? Muhtemelen aynı gözükecek. Oh, aynı gözükmedi. E şöyle bir yaratıcıya geçelim. Ne, ne olacakmış? Şöyle bir yaratıcı olalım. Olduk. Şimdi bir şeyler deneyelim. Mesela T N T patladığında T N T. Yani klavye, klavye zaten siyah beyaz aynı olduğu için gözükmüyor. Çakmak taşı ve çelik. Hadi bakalım, çakmak taşı ve çelik, o da aynı. Çakıl bile aynı. Hadi bakalım. Oh ho ho. Göl çekil. Ama çekil dedik o kadar. Çekilmedi, çekilmedin ama ya. Patlamaya bakın arkadaşlar.
Bak, garip patlamaya oldu. Lamaya bakın bile. Lama lama. Şu lamanın görüntüsüne bakın. Dur bak, yakalım. Yakamadık. Çakma. Oğlum. Bu ne? Lan, ya, ya, yanmıyorsun onu bir de takip. Seni. Büyük patlama. Bu. Şu an şu an dünya çok garip. Çok ama çok ama çok garip lama. Lama. Seni öldürebilir miyim? Tamam, öldürelim. Hayır, kaç, hayır, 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 hayır. Ay. Ay, geçmiş olsun lama ya. Öldü. Lamaya geçmiş olsun dedik. Ne yapalım? Derisi bile çıktı ya. X P'nin görüntüsü çok garip bir de. Bu bir diş görünüş, görüntü şeylere bakın. Lan bu ne? Sanki sanki, sanki şey yok ya. Atleti yok bu Steve'in böyle. Bakın böyle atleti gözükmüyor arkadaşlar. Sanki güçlü de, güçlü de sadece sadece atleti çıkmış. Çok garip gözüküyor arkadaşlar. O sen niye bana bakıyorsun? Sen niye bana bakıyorsun? Sen niye bana bakıyorsun? Yakarım seni ha. Hiç komik değil. Ondan demiyorum. Yan yan yan. Sana seni kurtarmayacağım bile. Öl. Hayır. Yangın çıkıyor. Ben seni yak. Ben seni yak. Ben seni yak. Ben seni yak. Öldü. Bu söner herhalde be. Köy, köyü mahvettik. Şimdi başka bir şey deneyelim. Mesela bir zombi, zombinin görüntüsüne bakalım. Çayır zombi. Bunun için çok çok kolay mod değil tabi tabii ki de kolay. Kolay severiz. Zombi. Zombi.
Tamam. Anam anam. Bu huş mu? Başka. Lav kovasını. Oğlum. Ne oluyor? <laughs> Yandı. Am yanıyor burası. <laughs> Biraz daha lav kovası. Köy lav olsun o zaman. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Şuralar koymaya devam edelim. Evet, bunun part ikisinin gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman video bitiyor. Bay bay.